Evet. Yalova merkezde uygulama otelden başlıyor. Toki'nin sonuna kadar böyle bir iki kilometre, tam iki kilometre böyle bir parkur yaptı, yürüyüş parkuru yaptı. E, burada gelip yirmi dört saat yürünebilir. Çünkü kedi köpek yok. Böyle zaten toplamış, korkulacak bir durum yok. yirmi dört saat herhangi bir saatte yürünebilir. Şimdi en azından elli yaşın geçenlerimiz hepimizin gelip burada yürümesi gerekir. Çünkü ayaklar ikinci beyindir. İkinci beyin çalışmazsan sağlıklı olamayız. Sağlıklı olabilmek için kesinlikle. Hem burada temiz hava alıyorsun. Günde on kez ciğerlerin hava çektiğin zaman zaten ciğer işini de halletmiş oluyor. Yani bilmiyorum. Bir kez daha tavsiye ediyorum. Evde bir saat yatana kadar on dakika yürü, gel burada. Bir saat yürü, geri git. Hem sağlıklı ol. Yani üç yüz altmış beş gün yürürsen sağlıklı olursun. Türkçesi bu. Tüm hastalıklar atarsın. Dirençli olursun. Ben doktorların dediğini diyorum. Ben doktorların dediğine uyuyorum. Şimdi uyumak isteyen olursa buyursun gelsin. Şöyle bakalım güzel. Çünkü gayet insan beyni. İstersen şöyle bir göstereyim kendimi de. Şöyle karşıda. <laughs> Gelin yürüyün, şaka değil. Sağlıklı olmak için istiyorsan kesinlikle yürümemiz şart. Bak. Ben bunu söyleyeyim. Evet. Bu kadar.